Toprağın altındaki sessiz mucizeye hiç yakından baktınız mı? Bitkiler sadece ışık ve su ile değil, toprağın derinliklerindeki besinlerle de hayatta kalır. Ama bu besinlerin formülü nedir? N, P ve K. Yani azot, fosfor ve potasyum. Tarımın ve bitki yetiştirmenin temel taşları olan bu üç harf, bitkilerin yaşam döngüsünü şekillendiriyor. Bugün bu gizemli harflerin ardındaki bilimi keşfedeceğiz. Hazırsanız gübrelerin şifresini çözmeye başlıyoruz. Azot. Bitkilerin yeşil renginin arkasındaki kahraman. Bitkilerin yapraklarının büyümesi, fotosentez yapabilmesi ve enerji üretmesi için en temel element. Ancak toprak, azot açısından her zaman zengin değildir. İşte bu yüzden azot, gübrelerin ana bileşenlerinden biridir. Bir bitkiye yeterince azot verilmediğinde yaprakları sararır ve zayıflar. Ancak fazla azot da zararlıdır. Denge, tarımın anahtarıdır. P harfi. Fosfor. Bitkilerin enerji üretiminde ve kök gelişiminde kritik bir rol oynar. Düşünün, bir bina inşa ederken sağlam bir temel olmazsa yapı ayakta duramaz. Bitkiler için kökler, fosforla güçlendirilmiş o temeldir. Fosfor eksikliği, bitkilerin köklerinin zayıf olmasına ve çiçeklenmenin azalmasına neden olabilir. Bu yüzden fosfor dengesi bitkilerin büyümesi için hayati bir önem taşır. Ve son harf, potasyum. Bitkilerin bağışıklık sistemi gibi çalışan bu element, onları zorlu hava koşullarına, kuraklığa ve hastalıklara karşı korur. Potasyum, bitkilerin su dengesini ayarlayarak hücrelerinin sağlıklı çalışmasını sağlar. Potasyumun bitkilerin direncini artırdığı ve meyve kalitesini yükselttiği bilinir. Potasyum eksikliği, bitkilerde sararma, cansızlık ve hastalıklara karşı duyarlılık gibi sorunlara yol açabilir, ancak doğru miktarda potasyum onları güçlendirir. Peki, bu elementlerin doğru dengesini nasıl sağlarız? İşte bu, N P K oranlarıyla mümkün. Gübre paketlerindeki sayılar bu üç elementin oranlarını temsil eder. Örneğin, on yirmi on gibi bir etiket, gübrenin yüzde on azot, yüzde yirmi fosfor ve yüzde on potasyum içerdiğini gösterir. Her bitkinin farklı bir N P K ihtiyacı vardır. Meyve ağaçları, sebzeler ve çiçekler için ideal oranlar farklılık gösterir. Bu yüzden gübreleme bilinçli yapılmalıdır.
Gelecek, sürdürülebilir tarımda. Kimyasal gübrelerin yanı sıra organik gübreler ve biyoteknolojik yöntemler de bitki besleme konusunda büyük bir potansiyele sahip. Toprağın korunması ve çevrenin zarar görmemesi için yeni nesil gübreler geliştiriliyor. Toprağı beslemek, dünyayı beslemek demektir. Gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmak için doğru gübre kullanımını öğrenmek hepimizin sorumluluğu. Bugün bitkilerin büyümesindeki bu üç önemli elementi ve onların dengesini öğrendik. N P K sadece harflerden ibaret değil, yaşamın devamlılığı için kritik bir formüldür. Doğa bizi büyülemeye devam ediyor. Biz de onun bir parçası olarak bu mucizeyi anlamaya ve korumaya çalışıyoruz.